Merhaba, yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Ben İsmail Baki. Son zamanlarda biliyorsunuz Reynmen popüler bir şarkı çıkarttı. Derdim Olsun isimli ve çok güzel tuttu o da. Herkes çok sevdi. Ben de çok sevdim açıkçası. Buradan da ona selamlarımızı yollayalım. Evet, bu şarkıyı taklit cover gibi bir şey yapmaya çalışacağız. Bakalım beğenecek misiniz? Eğer beğenirseniz lütfen şurada like butonuna basalım. Sonra abone değilseniz de abone olalım ve hemen videomuza geçelim. Derdim olsun, kadehler dolsun, ben kaybederken Azrail seyredursun. Dinliyorsun, görmüyorsun, kurban ederler kimlerle geziyor. Kaç cehennem söndü içimde bilmiyorum, deli sanıyorlar. Beni arıyorlar, görenler var mı? Düşen mi yaprağım gençliğimin rüyasıymış. Kağıda yaza yaza, hasretimde yaza. Tanrı vurdu saza, e, ölmeden mezara.
Derdim olsun, kadehler dolsun. Ben kaybederken Azrail seyredursun.
Dinliyorsun, görmüyorsun, kurban ederler kimlerle geziyorsun. Kaç cehennem söndü içimde bilmiyorum. Beni arıyorlar, deli sanıyorlar, görenler var mı? Kaç cehennem söndü içimde bilmiyorsun. Beni sanıyorlar, beni arıyorlar, görenler var mı? Düşen bu yaprağımın gençliğimin rüyasıymış.
Kağıda yaza yaza, hasretim beyaza, karar vermişim ben ellerimse kanlıymış. Tanrı vurdu saza, ölmeden mezara, abi. Hmm.
Evet, inşallah videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz alttaki like butonuna çökelim lütfen. Bir de abone değilsek abone olalım. Bu kadar emeğin karşılığını bir şekilde size verin. Ver. Evet. Bundan sonraki şarkımızı nasıl yapalım? Başka bir şarkıları hangi seslerle duymak istersiniz? Bunları da yorumlara yazarsanız belki bir sonraki video olabilir, ondan sonraki video olabilir. Önümüzdeki ilk videoda belki de böyle bir şey yapabiliriz ama yeter ki siz kimin sesiyle hangi şarkıyı istediğinizi alta yazın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.